Dursun, beni dinle.
Heh.
Bacanam kafaları dursun. Ee, şey yap. Sadece sadece işkembeleri at. Kafaları dur, kafaları ben yiyeceğim. Onun anasına kaydı bu gece.
Vallahi kafasını sen ye.
Doğru konuş lan.
Bak bak. Bak çek başına.
Kavga diyorlar ha. Pislikleri at. Bu var, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu senin golften geldik ya.
Heh.
Bu bunun şansı bilesin.
<laughs>
<laughs> Lazım lazım hep golften gelelim.
O da olur, o da olur.
Hı?
<laughs> O da olur. O da bir öbürünü denerik yine.
Aynısı ama değil mi?
He?
Balıklar aynısı, ikisi aynısı.
Fast.
Fas aynısı. Olsun, birer tane aldık yeter bize. Hocam azıcık buna bak temizlerken şekerim.
Hı?
Güzel temizliyorsun.
Ee, eski balıkçılardan kim geldi? Allah. Bu hala yaşıyor ya. Şerini söktük, hala yaşıyor.
Baksana, büyükleri yanına birer tane alırız.
Ne?
Değil mi?
Vallahi alırım.
Büyükleri yanına birer tane koyarız. Geri yarın da tutarsak götürürüz.
Sen gelecek misin yarın?
Yok.
Bu var ya bu
Bu yenmez bu gece bu.
bu, bu yenmez.
Bu gece bu yenmez.
Bu gece ben bunu iyi zor yerim ya.
Ben bu gece uyumam belki. <laughs> Vallahi uyumam.
Bacanak Berlin'dekiler bizden balık bekliyorlar.
Hı? Bunları satın alacağız oğlum.
<laughs>
Hı? Sen masrafa baktın mı? Geliş masrafına. Değil mi?
Ya bakacağım dur.
Mezbahane gibi burası arkadaşlar.
Bacanak evde.
İlk defa abi. İlk defa bu gemiye biniyoruz ama bu gemi esasen çok şanslı geldi bize.
Klaus Peter var ya, iyi bir gemi söyleyeyim sana.
He?
Bu Klaus Peter iyi. Monika boş.
Bacanam tek kişi elinden çıksın değil mi temizleme işi?
Herhalde lan.
Of sen bu işi biliyorsun.
Ne batıracaksın elinden yani.
Bacanam bu akşam kafaları yeriz biz, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bu ama efendim. Ef dönüyoruz he? He, şu anda çıktık da dönüyoruz.
Balık yok, balık yok. Time fish.
Tuttuk be.
Yok be.
Tuttuk ama ufak.
Ee,
Var beşer tane. He, dörder tane kesin. He, ama ufak ama.
aşağı yukarı dörder tane değil mi?
Ufak ama ya. Bu attırmıyor. Bu attırmıyor ama. Yok bu çok en ufaklarını attırıyor da öyle büyüklerini attığı şey böyle ne bileyim ben yirmi santimden attırmıyor ya. Bu senin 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 insafına kalmış yani atıp atmayacağı. Ha, bir bakacağız.